Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çin'den sipariş ettiğim bilgisayar kasam için D D R üç RAM ile alakalı video çekiyorum. Evet, bilgisayarımda benim D D R üç iki tane dört gigabaytlık RAM'im vardı. Ben de bunu yükselteyim dedim. Geçen AliExpress'te bakıyordum. Baktım orada uygun fiyata bir tane D D R üç sekiz gigabayt RAM gördüm. Ee, ben de sipariş verip alayım dedim. Ne kadar da derseniz normalde yüz yüz altmış liraydı fakat indirime girmişti. Ee, bu, bu RAM. Ee, o da kaça, doksan altı liraya geldi. <clears throat> Neyse, e, doksan altı liraya siparişi verdim. Geldi işte. Şimdi şöyle güzel bir şey var. iki hafta oldu. iki haftada ta Çin'den buraya ürün geldi. Şöyle yaklaştırayım. Bakın. Kembo marka D D R üç sekiz gigabayt bin altı yüz megahertzlik RAM. Benim eski RAM'leri de göstereyim. Benim önceki RAM'ler de bunlar. Şöyle örnek olarak göstereyim size. Aynısı. Dişleriyle falan. Dişleri falan hepsi aynı. Şimdi ben bu RAM'i takacağım arkadaşlar. Hep birlikte RAM'in çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Şöyle kamerayı bir kaldırayım. Televizyona çekiyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, RAM'i takıyorum. İki, iki tarafı da çeltikleri tık dedi. Gördüğünüz üzere RAM'imiz takılı. Şöyle bakın. Kembo marka RAM'i taktık. Şimdi kasamız düzgün. Bir ekran açalım. Düğmeye basıyorum.
Maalesef görüntü gelmedi. Kasa çalışıyor şu an. Şu an çalışmada herhangi bir sıkıntı yok. Bakın siz de görüyorsunuz. Ama RAM'imiz çalışmadı. Çin'den gelen Kembo marka D D R üç RAM maalesef çalıştıramadık. Bir de istiyorsanız yine herkes görmesi için benim eski kendi RAM'lerimi takayım. Kendi RAM'lerimi takayım bakalım. Görüntü gelmemesi sebebi RAM'ler mi yoksa bu yeni gelen mi? Hemen bir saniyenizi alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kendi RAM'imden bir tanesini takıyorum. Gördüğünüz gibi kendi RAM'imi taktım. Şimdi düğmesine de basıyorum. Evet, görüntü geldi. Yani bu gelen RAM'i çalıştıramadık. Kendi RAM'lerimiz çalışıyor fakat bu RAM çalışmıyor. Ne yapacağız? Öneriniz var mı? Sizce bu RAM bozuk mu? Yoksa e, e, anakartımda söyleyeyim. Gigabyte e, H M seksen bir D S iki. E, bunun özelliklerine ben baktım. on altı G B'a kadar kaldırabilir. Yani tek slotta sekiz gigabayt RAM kaldırabilir gözüküyor. Fakat aldığımız ürün çalışmıyor. Yani eğer e, bilen varsa sebebini falan lütfen yazsın. E, bir iletişime geçersek çok sevinirim. Problemimiz ne? Bu aldığım RAM, bu Çin'den sipariş ettiğim RAM çalışmıyor mu? Yoksa ben mi çalıştıramadım? Sorun ne? İşte şey e, baktım olmadı. <laughs> İade etmeye çalışacağım. Tabii buradan Çin'e nasıl iade edilir onu da bilmiyorum. Videoyu izlerseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.